Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Temu'dan alışveriş yaptım. Onun paketini açacağım. Çok merak ediyordum. E, birkaç tane ürün getirttim. Çünkü kaliteli mi e, ya da nasıl çıkacak? Hani açıkçası param boşa gitmesin diye denemek amacıyla sipariş vermiştim. E, beş Ocak'ta verdim siparişi arkadaşlar. on gün sonra geldi. Çok da uzun sürmedi. Aras Kargo ile çalışıyorlar. İlk defa sipariş verecek olanlara söyleyeyim. Ee, gerçekten de çok ucuzdu rakamlar. Ancak biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Gümrük, e, vergi falan e, çok da bir şey fark etmedi aslında. Kızlarım için de vermiştim. Onlar benden daha heveslilerdi. Ama ben de çok merak ediyordum. O yüzden e, canlı yayına katılanlar bilir ki özellikle büyük kızım şey e, çok merak ediyordu ama onu bekleyemeyeceğim okuldan gelmesini. Açıkçası ne sipariş verdiğimi de unutmuşum. Bu kalemlik, bunu hatırladım. Aa evet, bu çok hoşuma gitmişti. Kalitesi nasıl bilmiyorum. Çatal. Şimdi hepsini sizinle tek tek açacağım. Bu kızımın silgisi. Şunun içinde ne var hatırlayamadım. Birlikte açalım. Kaç parça verdiğimi önce bir bakacağım. Evet, şunu da çok merak ediyordum arkadaşlar. Bakın böyle bir kabın içindeymiş. Gayet de iyi. Kapağı olsaymış daha güzel olurmuştu. Ama olsun. Ee, bu diş fırçalıktı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu sarımsak rendesi. Aslında çok da az almamışım. Bir bakalım kaç parça almışız. Özellikle detaylı anlatıyorum. Benim gibi ilk defa sipariş verip tedirgin olanlar içindi bu. Normalde alışverişim sanıyorum yedi yüz elli lira falandı galiba. Onu da iyi hatırlayamıyorum. bin üç yüz lira toplam ödedim ben bunları arkadaşlar. iki, dört, altı, yedi parça. Yani normal şartlarda yine e, pahalı değil aslında. Şimdi tek tek açalım hep beraber. Bluzdan başlayacağım. Bluzun kumaşını çok merak ediyordum. E, çünkü bazıları şey demişlerdi bana. Naylon olabilir kumaşı diye. Ama evet, naylon karışımı ama full naylon değil. Çok da güzelmiş, böyle incecik tiril tiril derler ya. Gerçekten öyle bir kumaş. Hayır, kötü değil arkadaşlar. Alacak varsa eğer. Bakın şöyle modelini de göstereyim size. Şık bir bluz.
Yok, kumaşı gayet de güzel. Almak isteyen varsa eğer tavsiye edebilirim. Şimdi kaşıklarımızı da açalım. Hepsini çok güzel paketlemişler bu arada, bilginiz olsun. Hiç öyle baştan sağma değil. Ee, yurt dışı olduğu için malum çubuk kullanıyorlar, metal. Neyse çocuklar bundan spagetti yer artık. Kaşıklar biraz hafif, basit. Ee, ama fiyatına göre aynen çok basitmiş çatal. Bu çatallar çok basit arkadaşlar, haberiniz olsun. Ama çocukların gönlü olsun diye tabii ki alabilirsiniz. Çünkü e, ciddi rakamlar değiller, öyle söyleyeyim. Şu çatallar da hoşuma gitmişti benim görselliğe. Bunlara da bakmak istiyorum. Aynen, bu da çok basit. Bu birkaç şeyden sonra net olarak kırılır. Ama olsun, gördüğünüz gibi görsellikleri yine güzel. Şunun ne olduğunu hatırlayamadım. Evet, duvar askısı ama ben böyle bir şey almamıştım diye aklımda. Bunun şeyi vardı. E, diş fırçası. Aa evet, diş fırçası asma için çocuklar sevinsin diye. Şu da kızımın silgisi. Şöyle göstereyim onu da. Gelince eminim çok mutlu olacaktır. Şöyle. Kalemliğe de bakalım. Eğer okul gereci. Ya gerçekten fiyatlar çok uygun. Keşke bu kadar gümrük olmasa. Hem gümrük e, ciddi bir rakam hem de arkadaşlar onu da belirteyim, bin elli lira. Türk parasıyla bin elli liralık alışveriş yapabiliyorsunuz. Kalemliğe bakalım şöyle. Daha fazlasını yapamıyorsunuz. yedi yüz elli liranın altında da gümrük haricinde kargo ücreti ödüyorsunuz. Haberiniz olsun. Kalemlik de bayağı geniş, işe yarar. Özellikle benim kızım e, kaleme çok düşkün, çok seviyor. Bayağı inan, bayağı bayağı sığar bunu arkadaşlar. Eğer lazımsa. Şu da e, dediğim gibi kargo ücreti çıkmasın diye sonradan ekledim. Oysa ki bana evet lazımdı ama böyle bir şey lazım değildi. E, sarımsak ezeceği ama yine ben şu şekilde işimi görecektir diye düşünüyorum. Şimdi son olarak da yine kızıma bir tane bebek sipariş vermiştim. Bunu onun açmasını istiyorum müsaadenizle. Bakalım beğenecek mi?
Anne.
Şu paketi açar mısın?
Açarım.
Teşekkür ederim.
Nerede?
Şu tarafı açık zaten. Sen şuradan çıkarırsan eğer. Yardım edeyim mi sana?
Yok, çıkardım. O ne?
Bu ne? Benim için mi?
Hatırla bakalım, bu neydi?
Yürüyen bebek.
Yürüyen bebek, evet. İstemiştin ya.
Gelmiş mi? Ama neresinden çalışıyor?
Ay çok güzelmiş. Arkadaşlar şimdi bunlar bazı ben şeyde kızım bir dakika.
Anne, neresinden çalışıyor?
Pil takılacak ona. Ee, şimdi bazı yerlerde okudum ben.
Hı. Çok güzel.
Güzel mi? Tamam, beğendin mi? Vallahi bebeği ben de çok beğendim.
Evet.
Ee, bazı yerlerde şöyle avuç içinde var.
Saçları, saçları hususuz.
Uzun uzun saçları ve saçları hakikaten çok güzel. Ee, hiç de o kadar aman aman küçük bir bebek değil.
Hem, hem de kolları sallanıyor.
Bir dakika kızım. Şöyle gördü, göstereyim size. Küçük bir bebek değil. Ya diğerleri küçük olanlar, minyatürler zaten açıklamaları mutlaka okuyun arkadaşlar. O açıklamalar çok önemli. Bazısını da şöyle avcunun içinde tutmuş. Ee, yani bu şekildeyse bu şekildedir arkadaşlar. Hani sonra şey diyorlar işte küçücük geldi bilmem ne geldi diye.
Anne şunu, anne şunu.
Hayır, evet küçük. Normal e, şey gibi değil. Ama çocukların işine yarar.
Anne bana çatal mı geldi?
Sana çatal bak, sana çatal kaşık geldi. Beğendin mi? <coughs> Şimdi bebeğimize pil takalım.
Bu benim için mi?
Şurası pil yeri. Senin için evet. Bir de yürütelim bakalım çalışıyor mu? En önemlisi o bizim için.
Anne.
Bu yürüyen bebek de ucuzdu arkadaşlar.
Bu kaptanmış.
Bizlere göre ucuzdu. Evet, şimdi şöyle alttan göster. Heh, şurada düğmesi varmış arkadaşlar. Çalıştıralım. Şu saçını başını da düzelt bebeğin, ne hale gelmiş. Şu tarafa getirsene.
Bana gel.
Ada şu tarafa getir. Evet bakın arkadaşlar. Herhalde en güzel aldığım ürün bu olsa gerek. Çok güzel yürüyor. Çocuklarınıza mutlaka almanızı tavsiye ederim. Dur. Nereye gidiyorsun? <laughs>
Bana git.
Benim çocuklarım çok beğendi. <laughs> Gördüğünüz gibi. Tamam. Ha, şöyle şey var. Tamam, bırak bırak yürüsün. Çok güzelmiş ya.
<laughs>
İyi ki almışız bunu.